Mikhail Tal'e bir gün soruyorlar. Herhangi bir karşılaşmaya çıkmadan önce ne düşünüyorsun? Tal yanıt veriyor. İlk önce vezirimi feda etmek isterim. Eğer olmazsa kale, fil, at ve en son piyonu vermeye çalışırım diyor. Bundan önce Tal yine bir karşılaşmasında berabere olmasın diye vezirini feda etmişti. Bu videomuzda sizlerle birlikte çok güzel bir karşılaşmayı inceliyoruz. E dört, C beş, at F üç, E altı, D dört, C D, at alır D dört, A altı. Sicilya savunmasının bu sisteminde taş gelişimi bir süre ertelenir. Mikhail Tal açılışta yaptığı yararlı piyon sürüşleriyle birlikte bekliyor ve rakibinden daha fazla veri almak istiyor. Böylelikle rakibinin planına, düşüncesine göre en uygun gelişim şemasını çizebilir. Burada şah kanadı gelişiminin ertelenmesi size daha hızlı bir vezir kanadı gelişim imkanı tanır. Peki bu neden önemli? Olur da rakibiniz biraz sonra uzun rok atarsa buradan hızlı bir şekilde piyonları sürerek güzel bir atak başlatabilirsiniz. Ayrıca vezir filinin ve atının önceden oyuna girmesi rakibin merkezine daha hızlı bir baskı demektir. Arkadaşlar unutmayın, böyle pozisyonlarda hız, tempo daha fazla önem kazanır. İlk olarak kim kendi planını rakibine kabul ettirecek, bu oldukça önemlidir. Son olarak dünya şampiyonlarından Anand bu pozisyon özelinde at F altının ertelenmesinin bir avantajından bahseder. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Sicilya savunmasının E altılı yapılarında rakibin at F altıya karşı G dört piyon sürüşü tematik bir fikirdir. Atı hemen rahatsız etmek ister ve dolayısıyla oldukça etkili bir atak fikri olarak karşımıza çıkar. Ancak burada F altı karesinde bir at yok ve piyon ilerlese bile kendisinin bir hedefi olmayacaktır. Pekala. En son yapılan A altıya karşı at C üç, vezir C yedi. Tal böylelikle rakibinin E beş piyon ilerlemesini engelledi ve rahatlıkla atını F altı karesinden çıkabilir. Vezir C yediye karşı fil D üç ve burada Tal'den at F altı geliyor.
Elbette Christensen en son yaptığı fil D üç ile birlikte yüksek ihtimalle kısa rok atacağını bizlere söyledi. Ve bu sebeple Tal artık atını F altı karesinden çıkmakta bir endişe duymuyor. Yani az önce sözünü ettiğimiz piyon sürülse bile kendi şahını da zayıflatır. Dolayısıyla bu kısa rok fikriyle uyumlu olmazdı. Şimdi at F altının ardından kısa rok at C altı, fil E üç ile merkezdeki güçlü atını destekliyor ve burada Mikhail Tal, Sicilya savunmasının en standart atak fikirlerinden biri olan B beş ile vezir kanadındaki az sayıdaki piyonlarını ilerletiyor. Daha fazla alan kazandı ve ayrıca şunu unutmayın. Evet, rakibin belki E dört karesinde kendisine güzel bir alan avantajı sağlayan piyon olabilir. Ancak şöyle bir durum var. Bu piyon rakip tarafından da bir hedef haline gelebilir. Ve aslında yapılan B beş sürüşü bu piyonu güzel bir şekilde koruyan atı C üç karesinden uzaklaştırmak ister ve dolayısıyla E dört piyonu böylelikle daha fazla zayıflayabilir. Bu sebeple arkadaşlar, merkezdeki üstünlüğünüzü tutmak istiyorsanız burada yapılan A üç gerçekten önemli bir önlem alıcı seçenektir. A üçe karşı fil B yedi şimdi filini geliştirdi ve dolayısıyla merkez piyonla olan baskıyı arttırdı. Christensen vezir E iki ile kaleler arasındaki bağlantıyı sağladığında burada Mikhail Tal at E beş geliyor. Tal merkezde sahip olduğu sayısal piyon üstünlüğü ile aslında şahının bir süre daha merkezde burada güvende olduğunu düşünüyor. Ve buna güvenerek şah filinin oyuna girmesinde acele etmiyor. Bunu bir süre erteliyor. Bu arkadaşımız duruma göre belki E yedi, belki D altı, kim bilir belki de günün birinde C beş karesinde kendisini daha mutlu hissedecektir. Ve burada at E beş çok güzel gözüküyor değil mi? Merkezde mükemmel bir at. Peki gerçekten öyle mi? Bakalım. At E beşin ardından şimdi H üç yapılmış. Tabii ki F dört sürüşünü hazırladı. Bunun sebebi direkt F dört yapılsaydı at buraya gelir ve rakibin bu mükemmel, güçlü atak fikrinde önemli bir rol oynayan filini isteyebilirdi. Şimdi H üç ile birlikte F dördü gerçekten hazırladı.
H üçe karşı Tal kale C sekiz yapmış. Tabii ki arkadaşlar şunu unutmayın. Sicilya savunmasında sahip olduğunuz en önemli avantajlardan bir tanesi C alır D dört ile birlikte elde ettiğiniz açılan C dikeyidir. Ve Tal de haklı bir şekilde vezir ve kalesinin burada önemli ve doğru bir pozisyon aldığını düşünüyor. Kale C sekizin ardından rakipten beklenildiği gibi F dört. Aslında at E beş uzun süre burada kalıcı değildi, stabil değildi. Rakibine F dört yaptırmak istiyordu, hem de tempoyla. Peki neden? Özellikle F dört sürüşünün ardından dikkat edin, E dört piyonu daha da zayıflar ve artık Tal'in rakibin merkezine olan baskısı artmış oldu. Şimdi F dördün ardından Tal doğal olarak atını C dört karesine gelmeyi tercih etmiş. Çok mantıklı. Bir yandan rakibinin güzel filini almak istiyor, bir yandan da piyonu istedi. Şimdi ilk bakışta direkt bu atı almak geliyor akla, değil mi? Burada Christonsson öyle bir şey yapıyor ki belki de yaşadığımız bu dünya, evren üzerinde yapılması gereken son kişiye bunu yapıyor. At D alır B beş ile bir, yani burada oyunu rayından çıkarıyor diyebiliriz kısacası. Evet, Tal'e karşı feda yapıyor. Peki neden? At alır B beşe, A alır B beş, at alır B beşe. Ver veziri dedi ve unutmayalım, vezir atın savunmasına bağlı. Bu sebeple vezir C altı tek seçenek. Peki at A yediye cevabınız ne olacak? Ver kaleyi, ver veziri. Burada Christonsson'un umudu şu yöndeydi. Eğer Tal vezir C yedi yaparsa tekrar atı B beşe gelirim ve bu şekilde tekrarlarla oyun berabere sonuçlanır. Peki size arkadaşlar sormak istiyorum. Tal bu pozisyonda berabereye razı olur mu? Hayır. Peki berabere olmasın diye ne yapar? At alır E üç ile, evet, vezirini feda eder. Rakip tabii ki sunulan bu veziri almış, at alır C altı ve burada Tal'den fil C beş gibi güzel bir ara hamle geliyor. Şimdi atı almadan önce fil C beş ne istiyor? Elbette açarak şahlar. Burada en doğru savunma istek altındaki atı tahtada tutmak ve daha fazla materyal avantajı elde etmek adına belki de at E beş olabilirdi.
Evet, Tal'in az önce yaptığı vezir fedası doğru bir vezir fedası değildi. Ancak gelin bir de bunu karşınızda Tal varken hadi kanıtlayın. Gerçekten çok zor bir savunma. At E beş yaparken açarak şahlara izin veriyorsunuz. Belki Tal burada at alır C iki ve sonra kaleyi alacak. Benim tahminimse bu şekilde materyale yönelik değil, baskıyı daha fazla arttıran at alır E dört bile yapabilirdi. Yani şu pozisyona bakar mısınız? Ve karşınızda Tal var, unutmayın. Bu sebeple fil C beşe karşı burada rakibi açarak şahlardan biraz çekinmiş olmalı. Direkt şah H iki yapıyor, tehlikeli çaprazdan çıkarak. Tal şimdi at alır F bir yapmış, kale alır F bir ve C altıdaki atı almış. Böylelikle vezire karşı Tal'in elinde atı, fili ve kalesi var. Ancak halen kolay değil. Rakibin vezir kanadında çok tehlikeli, çok güçlü ilerlemeyi bekleyen geçer piyonları var. Bakalım. Fil alır C altının ardından. Burada direkt E beş yapılırsa at D beş gibi belki oradan da E üç karesine çok aktifleşir. Bu sebeple Christonsson önce C dört yapıyor. E beşi hazırlıyor. Tal D altı yapmış. Şimdi E beş olmaz mı? Yani genellikle bu tip pozisyonlarda E beş yaparak atı F altı karesinden edebilirseniz bu çok güzel olur. Ancak burada E beş yapılırsa Tal önce E beşi bir kere alır, at D yedi gelir ve şimdi şöyle bir problem var. E beş piyonu nasıl tutacaksınız? Biraz sonra fil D dört geliyor. Bu sebepten dolayı D altıya Christonsson haklı bir şekilde E beş sürüşünde acele etmiyor ve vezir C iki ile Mikhail Tal'e ufak bir tuzak hazırlıyor. Nasıl mı? Olur da Tal dikkatsiz bir şekilde hemen rok atarsa E beş ve daha sonra fil alır H yedi yapabilir. Tal bunları yer mi? Tabii ki hayır. Vezir C ikiye ne yapıyor? Fil D dört, E beşi engelledi. Rakip B dört ile vezir kanadındaki piyonlarını harekete geçirdiğinde Tal kendisi E beş yapmış ve rakip de F beş ile merkezi kapalı tutarken bir yandan da rakibin fil çiftinin etkili hale gelmesini istemiyor haklı bir şekilde. Burada Tal ne yapıyor? Şah E yedi. Evet. Rakibin bu taraftan çok tehlikeli piyonları gelirken vezir feda ettiniz az önce, unutmayın. Üstüne bunlar yetmezmiş gibi kendi isteğinizle şahınızı merkezde bırakıyorsunuz. Tabii ki Tal'in çok güzel bir planı, stratejisi var. Kalesini burada etkili olabileceğini düşünüyor. Şah kanadından mat atağı fikriyle.
Şah E yediye A dört, piyonlar gerçekten paldır küldür geliyor ve Tal G altı yapmış. Rakibi bu taraftan gelirken kendisi diğer taraftan mat edecek ve dolayısıyla rakip şaha ulaşabilmek adına hatları açmaya çalışıyor. B beş gelmiş, fil A sekiz. Tabi şu an piyonlar çok tehlikeli dursa da özellikle bu fil bu karelerde güzel bir bloke sağlıyor, kontrol sağlıyor diyebiliriz. Vezir E iki, şaha biraz daha yaklaştı, belki savunmada yardımcı olabilir. Kale C G sekiz ve burada A beşin ardından Tal H beş yapmış. Fikir H dört sürecek, daha sonra G beş, G dört. Bu kez de Tal'in piyonları rakip şaha doğru paldır küldür gelecek. Bu sebeple G üç yapıyor Christonsson. Olur da şimdi H dört gelirse piyonu sürerim ve şahımın olduğu taraftaki bu H ve G dikeylerini olabildiğince kapalı tutarım diyor güvenlik açısından. Mantıklı. Ve burada Mikhail Tal çok gizemli bir kale hamlesi yapmış. Kale H yedi. Peki bu ne yapıyor? Bir fikrini biraz sonra daha iyi anlayabiliriz. Bir diğer fikri ne olabilir? Olur da şah burada H dikeyinde kalırsa, diyelim ki rakip A altı yapsın. Bakın Tal atını G dörtten feda edecekti. Rakip bu fedayı kabul ettiğinde şah G iki ve şimdi işte kale H yedinin temel fikri. Kale H sekiz. Kaleler dublelendi. Kale H ikiden girmek istiyor. Yani piyonu alsa bile Tal'in müthiş bir baskısı var. Bu file dikkat edelim. Bu sebeple kale H yediye burada Christonsson şah G iki yaparak hani at G dört fedalarına karşı bu tehlikeli dikeyden şahını çıkarıyor. Evet, anlayabiliyoruz. Ancak bu şah bu dikeyde güvenli mi? Bu önemli bir soru. Şah G ikiye kale H G yedi. Şimdi F alır G altı, kale alır G altı ve kale F üç ile piyonu tuttuğunda at H yedi. At H yedi ile birlikte kale piyonun savunmasına bağlı ve E dört piyonu da açmazda olduğunu düşünürsek F beş ve at G beş önemli istekler. Christonsson vezir E bir yaparak zayıf G üç piyonuna yoğun bir destek sağlamayı tercih etse de at G beş, kale F bir ve Mikhail Tal at alır E dört ile atını feda ediyor hızlı bir şekilde kalelerinin yolunu açmak için. Fil alır E dört yapmış. Kale alır G üçe, şah H iki Vezir fedası, at fedası, şimdi de kalite fedası. Tabii ki bu kaleyi maalesef alınamıyor. Bunu yaparsanız biraz sonra mat olurdu. Lütfen A sekizdeki fili unutmayalım. Bu sebeple şah H bir yapılmış. Tal sen misin kaleyi almayan diyor. Bir de kale G bir ile kaleyi yine bırakıyor ve artık rakip almak zorunda kalmış. Kale alır G bir, kale alır G bir, vezir alır G bire, fil alır E dört ve burada Christensen terk etmiş. Veziri vermek zorunda ve Tal oyun sonunda fil önde ve bu piyonlar yani fazla bir problem oluşturmayacaktır. Bu sebeple en son yapılan fil alır E dörde Tal karşılaşmayı mükemmel bir fedayla kazanıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.